Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bazı kentler vardır ki burada pişen yemeklere asla hayır diyemem. Bunların başında Eskişehir gelir. Eskişehir'in adını duymak bile ağzımı sulandırır. Neden diyecek olursanız Eskişehir'in mutfağının baş köşesinde hamur işleri oturur. Burada pişen hamur işlerinin tadına doyum olmaz. Bu kadar hamurdan bahsettim ama bu bölüme köfte ve kebapla başlayacağım. Çünkü size dünyada eşi benzeri bulunmayan bir lezzet durağını tanıtmak istiyorum. Eğer hazırsanız yolculuğa çıkabiliriz. Eskişehir'deki lezzet durakları yolculuğumuz başlıyor. Şu anda Bozüyük Yarı Açık Cezaevi'nin önündeyiz. Burada ne işiniz var diye sorarsanız aslında burası Bozüyük girişinde Eskişehir Karayolu üstünde bir lezzet durağı. Hem de lezzetleri dillere destan bir lezzet durağı. Buranın diğer lokantalardan, diğer yol üstü lezzet duraklarından bir farkı burada çalışanların tümünün, aşçısından garsonuna kadar tümünün mahkum olması. Yani yarı açık cezaevinde mahkumiyetlerini çeken mahkumlar burada çok lezzetli yemekler yapıyorlar ve müşteriler de ağız tadıyla bu yemeklerin tadına bakıyorlar. Burayı bilenler buradan asla vazgeçmiyor. Size de öneririm. Bilecik Eskişehir yolu üzerinde Bursa Kavşağı'nın bulunduğu yerde Bozüyük Açık Cezaevi'nin yolüstü lezzet durağı gerçekten de çok lezzetli. Yanımda cezaevi 1. Müdürü Ali Turan Karadağ ve Bozüyük Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Ocak var. Bize bu tesisin öyküsünü ikisi birlikte anlatacaklar. Ali Turan Bey, sizden başlayalım. Ne zaman kuruldu burası?
Biz daha önceden buraya 25 kilometre uzaklıkta Dodurga beldesindeydik. Orada bir yatılı meslek lisesindeydik. Burası da askeriyeden terk edilmiş, 2001 yılında terk edilmiş. Burada 5 adet bina vardı. Burası Bozüyük'e yakın olduğu için talip olduk buraya. Hazine bize tahsis etti. Bu binaları onarım için belli bir ücret şey aldık, bakanlıktan ödenek aldık. Yaparken ortak akıl buranın yol üzeri olması nedeniyle böyle bir tesisin yapılması durumunda bir hayal kurduk kendi kendimize.
Burada mahkumlar çalışıyor değil mi?
Burada tamamen biz burayı mahkumlarla yaptık. Dodurga'dan geldik gittik yaptık burayı. 23 Ekim 2007 tarihinde açtık burayı.
Bu mutfakta ve servis elemanları da mahkum.
Tamamı mahkum, 40 kişi çalışıyor burada, iki vardiya halinde.
İlhan Bey, peki nedir buranın faydası? Mahkumlara nasıl bir fayda sağlıyor?
Mahkumlara bunun faydası, infaz kurumumuza gelen mahkumlar cezasını çekmek amacıyla geliyor. Buraya geldikten sonra bizim tek amacımız bunları tekrar topluma kazandırmak. Topluma kazandırırken de eğer daha önce mesleği yoksa bu yeniden bir meslek sahibi yaptırmak. Meslek sahibi olarak tekrar topluma kazandırmak. İyi bir fert olarak tekrar topluma dönüyorlar. Oldukça güzel şeyler oldu. Tekrar dönüşler oldu. Çıkan mahkumlarımız tekrar iş bulduklarını görüyoruz. Geldikleri zaman güzel anılarla geliyorlar.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Böylesine mukaddes bir görevi yerine getirdiğiniz için. Eğer izin verirseniz ben mutfağınıza geçeceğim şimdi.
Buyurun.
Mahkum arkadaşların yaptığı yemekleri nasıl yaptıklarını izleyeceğim.
Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Tesisin o çok lezzetli kebaplarını Batmanlı Vasfettin Usta yapıyor. Vasfettin Usta nerede öğrendin bu şeyi, kebapçılığı?
İstanbul'da öğrendik efendim.
Hı.
Bir ustamız vardı, o da Mardinliydi. Onun yanında biraz çalıştık.
Ne eti kullanıyorsun bir defa?
Dane eti kullanıyoruz. Ondan daneyle kuzu karışık, kuyruk yağı ile beraber ufak ufak doğruyoruz. Ondan sonra zırha çekiyoruz. Etlerimiz
İlla ki zırhla çekmek lazım mı? Daha lezzetli.
genelde zaten makineyle çekiliyor ama zırhla çekilen et daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli oluyor.
Evet.
Peki sonra?
Sonra bunu çektikten sonra zaten Urfa'mız sade oluyor. Adana'mızda meşhur Çavuşoğlu var.
Acılı o. Ha.
Pul biberi. Maraş'tan getiriyoruz onu.
Maraş biberi. Ha.
Tabii. Biberi de Onu zaten böyle bir kaba koyuyoruz. Kuru. Zeytinyağı suyuyla ıslatıyoruz. O yumuşası biraz bekletir onu. Bir 5 dakika bekledikten sonra sıkıyoruz, tuzunu alıyoruz su. Sonra et kıymasını hazırlıyoruz.
Onu yoğuruyorsun biberle beraber.
Ondan, tabii onu yoğuruyoruz. Güzelce yediriyoruz kıymamıza. Sonra şişe saplıyoruz kebabımızı.
Bu şişe saplamak da bir maharet istiyor değil mi?
Pişiriyoruz. Tabii bu zaten şiş normalde zaten soğuk olması gerekiyor. Sıcakken tutmuyor.
Tutmaz mı?
Yok, tutmaz.
Peki eline sağlık Vasfettin Usta. Sağ olasın.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Tesislerde yiyeceğiniz köfteyi başka hiçbir yerde kolay kolay yiyemezsiniz. Çünkü bu köfteleri İnegöllü Rami Serbest Usta yapıyor. Rami Usta aynı zamanda İnegöl'ün köfte şampiyonu. Rami Bey, nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatın bakalım etinden başlayarak.
Efendim, İnegöl köftenin özellikleri önce özellikle kaburgadan olur. Kaburgadan başka bu herhangi bir yerden olmaz. Sert düşer. Şimdi biz kaburgamızı alıyoruz şu anda ve kaburgamızı doğrayacağız.
Küçük parçalar halinde mi?
Evet, küçük makinenin, et makinenin alabileceği bir şekilde parçalar şeklinde bu şekilde şey yapıyoruz.
Peki kaç kere çekiyorsunuz?
Ve
Bir çekim mi?
şimdi efendim çekmeden önce karbonat 1 kiloya 10 gram karbonat atmamız gerekiyor ve karbonatımızı atıyoruz.
Yani bu köfte kabarsın diye mi?
Evet, kabarsın ve sertleşir ve sıkar. Köftenin özelliği bütün şey kaburga. Artı 1 kiloya da 15 gram tuz atmamız gerekiyor. Aynı tadı ve şeyi tuzdan şeklinde.
Çekimden önce bunlar var.
Evet, bunu da bu şekilde karıştırdık ve karıştırdığımız zaman da ve makinede ilk çekimi çekiyoruz. Makineden çektiğimiz ilk kıyma bu hale alıyor. Şu şekilde sakız gibi oluyor ve bir gün dinlenmesi gerekiyor. Ertesi gün çekeceğimiz bu kıymanın çekeceğimiz kıyma bu hale geliyor.
Evet Rami Usta, ne yapıyoruz? Soğanı katıyoruz buna.
Soğanı öncelikle 5-6 baş soğan robotla çekip bu şekilde sıkıyoruz, güzelce acı suyunu alıp ve köftemize alabileceği bir miktarda, evet, kafi bir miktarda soğanımızı katıyoruz.
Kafi miktarda.
Bu şekilde
Başka baharat koymuyorsun.
Başka İnegöl köftesine kesinlikle baharat girmez. Sadece ne soğan.
Bunu bir güzel yoğuruyorsun soğanla birlikte, yediriyorsun.
Bu soğanı bu etle beraber yedirmemiz gerekiyor.
Sonra bunu köfte haline getiriyorsun.
Evet. Bunu çiğ köfte haline getireceğiz. İnegöl köfte eski usulü bu halka şeklindedir. Ama ki şimdiki 1980'den bu tarafa huni şeklinde çıkarıyorlar. Esas özelliği İnegöl köftenin bu şekildedir.
Rami Usta eline sağlık. Çiğ bile insanın ağzını sulandırıyor. Pişince kim bilir ne hale gelir.
Evet olsun inşallah.
Hadi şunu bir an evvel ızgaranın üstüne koyalım da lezzetine bakalım.
Tabii, tabii.
Tesisin sadece köftesi ve kebabı meşhur değil. Bir de DamakÇatlatan pidesi var. Yener Usta, nasıl, nerede öğrendin bunu? Burada mı öğrendin?
Evet, ben bu işi burada öğrendim.
Ustalığı. Kimden öğrendin?
Ustalarımız Sayın Ömer Yallagöz'den öğrendim. Hem ustamız hem de şefimiz kendisi.
Peki kaç yıldan beri yapıyorsun bunu?
Ben bunu 1,5 yıldan beri yapıyorum burada.
Peki kaç çeşit piden var?
3 çeşit pidemiz var.
Neli?
Kıymalı, kuşbaşılı, kaşarlı. Artı bir de karışığımız var.
Peki sen adam yetiştiriyor musun? Usta yetiştiriyor musun?
Evet, arkadaşlarımız,
Senden sonra devralacaklar.
evet, benden sonra devralacaklar.
İnşallah. Bize bir yap da bakalım nasıl yapıyorsun?
Tabii.
Görelim, öğrenelim, yiyelim.
Bir saat önceden hamuru mayaya alıyoruz, dinlenmede kalıyor.
Dinlenme. Bir saat dinlenme yetiyor yani.
Evet.
Sonra içine parça. Neler var bu şeyin içinde?
Bunun içinde kuşbaşı etimiz, domates, çarliston biber.
Kuşbaşı et var. O kadar.
Evet.
Bu kadar çok yemeğin tadına baktım ama değdi. Mahkum arkadaşların eline sağlık. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Eğer Eskişehir'e yolunuz düşerse mutlaka çarşı içindeki Tatlı Dil Köftecisine uğrayın. Burası tam 77 yıldan beri aynı yerde, aynı lezzette köfte severlere hizmet veriyor. İbrahim Bey, nedir başlangıç? Kim başlamış?
Başlangıç dedem Naif Usta Akhisar'da 1900'lü yıllarda başlıyor. Orada işlerini tutturamayınca 1932 yılında Eskişehir'e geliyor. Eskişehir'de 1932'de burayı açıyor.
Burası hep 77 yılda mı?
70 yılından beri aynı yerde aynı şekilde böyle nostalji olarak devam ettiriyoruz.
Müşterileriniz var mı çok eskilerden kalma?
Çok eskilerden işte babamdan kalmalar var, dedemden kalmalar artık rahmetli oldular.
Artık rahmetli oldular.
Babamdan kalma çok dostlar var.
Benim kendi yaşım, akranım olan dostlar, müşteriler, arkadaşlarımız var. Çarşı esnafından kendi akranlarım var.
Peki nedir sırrınız? Yani bu lezzet
Sırrı dededen kalma işte bir öğrendiğimiz, yani o öğretti babama, babam bana öğretti. Ve ben de ustalarıma neyse onlara şey yapıyorum, tarif ediyorum.
hangi eti kullanıyorsunuz?
Dana eti, genç körpe dana eti %100, hiç katkı maddesi olmayan bir ekmek, belirli bir miktar ve biraz da tuz koyup makinalarda yoğuruyoruz. Diğer bir makinede el değmeden yuvarlak hale getiriyoruz. Basma işini de tekrardan o elle artık. Onun teknolojisi avuç içleriyle basıyorlar.
Arkadaşlar avuç içlerinde mi?
Onun teknolojisi daha çıkmadığı için bant sistemi onu makineye yapamadık daha.
Peki günde kaç köfte basıyorlar?
Günde aşağı yukarı tahmini hiç onun içinden çıkamayız ki.
Tahmini. Evet.
Hiç adet olarak çıkamayız.
Peki ızgarada bir de ekmek de
Yağlanıyor. Etin kendi akan yağı oluk şeklindedir. Gördüğünüz gibi yağmur oluğu gibidir. O yağmur oluğundaki biriken yağları ekmeğe, köfteyi çevirdikten sonra köftenin üstüne koyarız. İkinci şekilde de pişerken tabakların üstüne alırız. Köfteleri de ekmeğin üstüne servis yapar. Domates, biberi aynı tabağın üstünde. Ayrı tabakta vermeyiz servisi. Özelliğimiz bu.
Soğansız olmaz diyorsun.
Soğansız olmaz bu.
Bir de sizin şıranız var.
Şırada işte bir asır olmuş aşağı yukarı dedemden kalma. O yapmaya başlamış.
Hep aynı formülle.
Hep aynı formül. Günlük kuru üzümden çekilir. Zaten ikinci gün kaldığı zaman ekşir. Bizde ilaç, şeker asla, boya asla kullanılmaz. Kendi doğal üzümün rengidir ve tadıdır.
Köftenin yanına iyi gidiyor mu?
Köftenin yanında damak zevki Eskişehir halkımız. Bilmeyenlere de zorla tattırırız ve onlar da devam eder, alışırlar. Aynı şıra köfte, yanında turşu. Ondan sonra da kadayıf, tel, tel kadayıf.
Peki elinize sağlık İbrahim Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim.
Tam 77 yıllık tecrübenin oluşturduğu bu lezzete benim diyen damak dayanmaz. Hele yanında buz gibi de bir şıra varsa.
Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam edecek.
Eskişehir'in hamur işleri kadar haşhaşlı ekmeği de çok meşhur. Haşhaşlı ekmek kırmızı haşhaşla yapılıyor. Üç çeşidi var. Bir tanesi cevizli, bir tanesi sade, bir tanesi ise dolama. Üçü de tavada pişiriliyor ve ortaya muhteşem lezzetli bir ekmek çıkıyor. Bu Eskişehir'e özgü bir ekmek. Bu en iyi Şair Fuzuli Caddesi'ndeki Hemşin Fırını'nda pişiriliyor. Eğer günün birinde yolunuz Eskişehir'e düşerse, Eskişehir'den ayrılmadan önce Hemşin Fırını'na uğrayıp eşinize, dostunuza birer tane haşhaşlı ekmek alın ki Eskişehir'in tadını bir süre damağınızda hissedin. Tekrar ediyorum, Şair Fuzuli Caddesi'ndeki Hemşin Fırını haşhaşlı ekmek. Unutmayın. Mahkumların pişirdiği lezzetli yemekler, asırlık tatlı dil köftecisinin damak şenlendiren köfteleri derken birinci bölümümüz burada sona erdi. Haftaya yine bu civarda olacağız. Gelecek programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolüstü lezzet durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.